Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ama nasıl oynuyoruz? Eski bir şekilde. Şimdi şu an yeni Brawl Stars gördüğünüz gibi. Bakın yeni Brawl Stars. Karakterlere bakın. Sonra şöyle etrafa bakın. Ama şimdi eski Brawl Stars ışınlanacağız. Bakın şuna bakın. Eski Brawl Stars. Tabii ben biraz oynadıydım bunu. Onun limiti açık olabilir ve karakterlerin güçleri yüksek olabilir. Ee, evet. Kol açmak istiyorum. Ee, kulübümüze katılabilirsiniz. Galatasaray yaptım kulübün ismini. İsmini Ser Yavuz yapınca biraz bu oyun oynayan hiç kimse yok. Sonra da e, yüklemesini göstereceğim. Oyunu. Çok kolay bir yüklemesi var. Yani tehlikeli değil. Bak. Karakterlere bak. Bunu tanımamış olabilirsiniz. Bakın. Ya kusura bakmayın. Şey. Şuraya basınca bir dakika, bunun rengi niye siyah? Şunu yeşil yapsam. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Bazen kamerayı dondurabiliyorum çünkü şu kısma tıklayınca kamera donuyor. Ee, bak Ricochet. Bak Rico değil, Ricochet. Tabii o zamanlar kim yoktu? Leon, Leon'umuz eksikti. Şimdi sizlerle bir maç yapalım. Şöyle şöyle seçeyim. Ben burada kamerayı dondurayım. Sonra iki saat geldim. Tamam, dokuz kişi dokuz kişi. Ö. Milletin dibinde doğmak çok kötü. Aa geliyor. Daryl geliyor. Daryl geliyor. Daryl Bey geliyor. Ee, şöyle şu yükü alırsak. Eyvah. Eyvah. Ulan şuraya bakacağım dedim. Hani bir keresinde e, şey olduydu ya. Belki de o videoyu yüklememiş olabilirim. Bir keresinde şey yükledim, onu da hatırlamıyorum. Böyle süreye bakacağım diye El Primo'yu öldürdüm. Şimdi şu ayarlara bir bakalım.
Savaş topu yok mu ya? Yanlış. Şimdi karakterlere bir bakalım. Bu Shelly'de bir sıkıntı var. Şimdi tipi burada böyle. Böyle bayağı bir şeyler olmuş burada. Burada da aynı. Ama burada neden yeni Shelly? Sonra Nita neden böyle?
Yes.
Colt neden burnu kıpkırmızı? Hastalandı mı Colt Bey?
Yeah, that'll teach you.
Bunun da burnu kıpkırmızı şöyle. Kostümlerine de bakın. Bunun üçte üç kostümü var. Brock. Şimdi. Dynamike. Neden bu kadar fazla yavaş? Bo. Şimdi neden bu plastiğe benziyor bak? Neden bunun yayı plastiğe benziyor? Ve bu yayın ipi nerede? Dur ben yapayım. El Primo. El Rudo Primo tanımadıysanız ve El Rey Primo zaten üstte yazıyor. Ben niye okuyorum? Barley. Altın Barley. Evet, ne kadar güzel. <coughs> Şimdi hasta olduğum için sesim bazen böyle değişik gelebilir size. <coughs> Hastayım da biraz. Tabii öyle bir hastalık. Bu öyle bir hastalık değil. Boğazım ağrıyor. Poco şimdi neden böyle? Lan Poco ekranımıza bakıyor. Şok şok şok. Böyle bir kostüm yok. Duello Jericho var. Peki neden gerçek oyunu? Tabii ben de yok. Darley'in neden? Darley. Daryl'ın neden gözü yok? Barley ile Darley Daryl'ı karıştırdım. Ortaya Darley çıktı. Penny. Şimdi gözler hareket etmiyor. Küpesi sallanıyor. Bu ne ya? Piper neden böyle? Pam. Şimdi böyle şey, şu anki oyunda böyle kas falan gösteriyor. Burada neden böyle yapıyor? Yani yine kas göstermiyor. Ha, gösteriyor. Frank'imiz neden bu kadar üzgün? Bir dakika.
Bakın şimdi ne yapıyor. Hmm, ağlıyor. O kadar üzgündü ki. Tamam, bu kadar şey yap. Mortis neden burada böyle de? Burada böyle. Yeni Mortis, eski Mortis. Tara. Tara. Tara nereden çıktı? Tara götürün orada. Tara. Climbing. Evet. Tara biraz değişik. Çizgi film karakteri. Spike'ın ağzı uzuyor, bakın dikkat ettiniz mi? Evet, doğru dürüst yazamadım. Çok komik. Aa, çok komik dedim, şeye benzedi bu. Bir anda karga gelince. Komik mi bu? Sersem diyor diye böyle. Ona benzedi. Neyse, video yedi dakika olmuş. Kulübün ismi Galatasaray. Ve şimdi nasıl indirildiğini göstereceğim. Evet, hep Casa Origins. Casa diyeyim okunuyor. Ay. Evet, Google'a geliyoruz. Magic Brawl A P K yazıyoruz. Burada ilk çıkan site Magic Brawl sitesine tıklıyoruz. Buraya iniyoruz. iOS'a indir, Android'e indir diye bir şey var. Eğer telefonunuz veya tabletiniz iOS'sa iOS'a indir diyorsunuz. Ben indirmeyeceğim çünkü bende var. Eğer isterseniz büyülü kavgayı da indirebilirsiniz. Bu da Otis'in geldiği zaman oynanıyor buradan. Bende de var bu. Ondan dolayı yani yine burada da iOS'sa iOS'a indirin, Android'sa Android. İşte e, burada bu ikisini indirebiliyorsunuz. Sonra size böyle zararlı olabilir, olabilir diye bir uyarı veriyor. Siz yine de indirin, yani hiçbir şey gelmeyecek çünkü ben böyle indirdim. Yani şey, bu adamlar da her ay güncelliyormuş. Ee, sonra eğer yüklerken bu size şey zararlı olabilir derse, yani bana hiçbir şey olmadı. Ben indirdim yani. Bu videodan bu kadardı. Bye bye.